Biz kimsenin malına bırak el uzatmayı, göz bile uzatmayız. Ha, bu arada kendi malımızı, toprağımızı da yedirmeyiz. Niye? Çok mu toprak bağımlısıyız? Evet, öyleyiz. Çünkü bu toprakları bize atalarımız kendi kanlarıyla yıkayıp hediye ettiler. Bakın, Cumhuriyet Bayramı geliyor. Ulu Önderimiz Atatürk arkadaşlarıyla beraber bu vatanı bize hediye etmeyeydi. Biz hangi toprağa ekip biçecektik?
İşte toprak bu yüzden bize kutsaldır İsmailciğim. O yüzden gelip tarlama gazana da kafayı takarım, vatanıma girip işgal yapana da. Biz kimsenin toprağını işgal edip zapt etmeyiz. Emme toprağımızı da kimseye yedirmeyiz arkadaşım. Niye? Bizim kanımız Türk. Çok şükür şanımız bu. Bakın açık net söylüyorum. Cumhuriyet kolay kurulmadı arkadaş, o kadar. Biraz daha devam edelim mi?
Konuş kardeş konuş, Allah'ına kurban senin ya.
Misal. Şimdi tamam ayrı devletiz belki emme aynı milletiz, aynı. Canımız, kanımız, Azerbaycanımız, Gardaşlarımız bir mücadele veriyor. Niye? Torpağını işgalden kurtarıyor. 30 yıllık zulme gayrık yeter diyor. Soru. Tarih değişiyor mu? Hayır. Gel gör ki yer ve zaman değişiyor emme tarih değişmiyor. Türk 1920'de de vatanını savundu, şimdi de vatanını savunuyor.
O yüzden davalarında haklılar kardeşlerimiz. Bunu da bütün dünya böyle okusun arkadaş o kadar.
Helal olsun.
Allah senden razı olsun.
Çok duygulandım ya.